Abucu babucu baba.
Ready.
Neredesin lan? Bende yükleniyor daha.
Hadi ya.
S S D'ye yüklemeyen gencin hazin sonu.
<laughs> Niye ses diye yüklemedi? Fazla.
Ben yani yedeklemiştim ya formattan sonra. Direkt attım klasöre.
Hı. Hmm. Beş.
Origin Games'i atınca şeyi atmadım hiç. S S D'ye hiçbir şey atmadım.
Ben de form formata attım.
Babucu babucu.
Hiçbir şey yüklemedim daha. V G Studio.
O, seninki daha iyiymiş. Ben Visual Studio'yu daha yüklemedim ha.
Hadi ya.
Ya.
O community'yi indirirsin.
Ya ne indireceğim community ya.
Niye? iki bin on beş?
Ben varsayılanı indireceğim. Abi onda şey yapamadım ben. Bazı şeyler çalışmıyordu bende.
Nasıl ya? Allah Allah.
Hatırlamıyor musun o gün çalışmıyordu ya benim getirdiğim projeler.
Ha.
Abucu babucu.
Hadi.
Ya ne hadise? Ben de oyun hala yükleme ekranında. Bardak çanak hepsi kırıldı.
<laughs> Acıktım ya. Tank olalım mı?
Tank mı? Ne tankı ya? Hey! Pencereyi kapatırsam da yanıyorum. Gözünüzü seveyim bir zahmet. Ölüyorum ben burada. Ama ölürüm ben, yanarım.
İlk sırada ben çıktım. Helikopter sollamaya çalışıyor sol taraftan. Haritanın dışından diskalifiye oldu.
Helikopterden müthiş bir atak geldi.
Helikopter diskalifiye oldu. Kardeş.
Bir dakika. Bizim helikopter base'de duruyor abi ya. Şaka gibi.
Aa, düşman mısın sen? Hayır.
Steven Garfield'ın yanına geçeyim mi ben? Steven Garfield'ın yanına başkası geldi. Steven Garfield'dan müt müt... Dur bakayım şunu da baş.
B'yi alıyorum, B'yi alıyorum, alıyorum. Vallahi da alıyorum. Benim yanım boş, benim yanım boş. Yok, boş, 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 boş.
Üst katta iki kişiyi aldım. Müthiş bir hamle geldi uçan kediden. Double kill'i aldıktan sonra arkadaşlarına bakıyor. Yerleşim inanılmaz. Herkes inanılmaz yerleşiyor. Ve bayrak gitmek üzere. Niye gidiyor bayrak? Birileri bir şeyler sıkıyor. Ya şöyle bir artistik hareket denesem acaba başarır mıyım?
Hayır, aşağı düşme. Aynen. Güzel geri kaçtı. Hadi be, oraya çarptım.
Bir dakika, benim silah birini işaretledi. Bir şey bir şey sıkıyor bize. Biri bir şey sıkıyor. Öldüğün için teşekkür ederim.
Tamam.
Abdü biz burada bir katliam yapmışız var ya. Öldüm.
Sağda görüyorum.
O kadar sıktığım mermi alan. Adamın sen var ya kare köksün yirmi ile kaldırdın gerçi ama muhtemelen adam sana ateş ettiği için mecburen bana o şekilde yapmak zorunda kaldım. Bak ne güzel suizan. Görüyor musun? Hüsnü zan mı deniyor?
Hüsnü zan, hüsnü zan.
Hüsnü zan he. Suizan ne lan?
<laughs>
Hüsnü zan bak görüyorsun değil mi? Bak bak ne kadar mübarek adamız.
Lan biri tamir etsin.
Mermi.
İnsan evlatları.
No! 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 Yeah!
Aslan gibi çıktım.
Hemen şuradan mermilerimizi alalım. Her şeyimiz tamam. Şuradan R P G'mizi de yenileyelim. İyi.
Aynen etrafına bak.
Kime ateş ediyoruz? Üst katta mı?
Kanka. Patlıyoruz. Herkes gemiyi terk etsin.
Basket. Hadi be. Bir dakika, aşağıya adam geldi. Müthiş paraşüt yetenekleriyle olmadı.
Hadi hadi hadi. Benim çok tatlı. Çok var.
Abi bu nasıl bir eğimdir ya? Bu, bu kısmı görmek istemiyorum ya. Bu kısmı hafızamdan silebilir miyiz? Abdü silebilir miyiz? Var mı öyle bir şey?
Var var.
Öyle bir teknoloji var mı?
Var, yeni çıktı.
Ben, ben bu kısmı hatırlamak istemiyorum ya. Ya adam bizimle oyun oynuyor ya.
<laughs>
Oh, tank geliyor. Hiç atlamıyoruz.
Bu sefer çıkıyor. Bu sefer çıkıyor. İçimde güzel bir his var.
Aa, her yer gitmiş. Bir tek Ceyhan kalmış lan. Bu ne?
Hadi ya.
Ha.
Lan cidden oyun oynuyor ha. Gene çıkmadı kimse. Neydi ama?
Bu sefer çıkmış olabilir. Aşağı katta kimseyi görmüyorum.
Helikopter geldi.
Asansöre kaçtım lan. <laughs> Abdü Ceyhan'a toplu bir e, gelim olacak. Onu...
İçimdeki bütün şeyleri döktü dışarıya ya. Öyle bir şeyle vurdu. Sniper.
Adam temizliyor C'yi.
Yeah.
Bursa için geliyorum. Oh. No! Saçmalığa bak.
Ceyhan'ın yardımınıza ihtiyacı var.
Ceyhan'dan Bursa'ya atladım ben şimdi.
Ceyhan'ın yardıma ihtiyacı var.
Geliyoruz. Ama Bursa gidiyor.
Ceyhan da gidiyor şu an. Abi kafasının hizasını ateş ediyorum. on altı canı kalıyor ve headshot gitmiyor ya. Evet Ceyhan G G abi.
Yukarıda mısın hala?
Gitti abi gitti. Artık bitti yani. Tek başıma direnemem daha fazla. Bari Bursa'yı alalım.
<laughs>
Hayır nasıl gitmiyor anlamıyorum ki. O adamın nicki neydi bakacağım. Ya oyuncu pingler arasında fark edince mi hit bozuluyor anlamıyorum ki.
Tank geliyor.
Ne taraftan?
Ceyhan tarafından ve artık B'de. yetmiş yedi canı var.
Hey hey bana vuramadı. Şimdi ben onu öpmeye gidiyorum. Geri kaçtı.
Ceyhan'a gidiyorum helikopterle.
yirmi sekiz diyor ya, arkasından vurdum tanka.
yirmi sekiz mi? Yok artık. O kadar ellidir kardeş. Böyle ona kafa atacağım adama. Adama kafa atacağım. Sence atabilir miyim?
<laughs>
Iskaladım.
Tanktan kaçıyordum, yandan araba geldi, ezdi beni ya. Aa, tank patladı lan.
<laughs> <laughs>
Başka hiç ne diyeyim ya, ne diyeyim ben onu da bilemedim ki.
Beni diyor ince han uçan kedi.
Abdü helikopter geliyor geliyor geliyor. Asansör geliyor.
Helikopter. Asansöre bakıyorum ben. Kimse göremedim. Sağdaki asansörde iki.
Ya bu silah uzak mesafede mi vermiyor acaba hiti?
Geberdi.
R P G de atmak istemiyorum ya.
Geberdi. Huhu. Gerçi yok, birini ateşte almışım ya ben. Bak.
Yakın mesafede çok iyi hasar veriyor. Uzak mesafe ve orta mesafede biraz sıkıntılı.
Aşağıya atladım.
Hadi Bursa'ya. Ay Denizli'ye, Denizli'ye pardon pardon.
Bursa'ya mı gidelim? Tamam. Denizli.
Yanlış söyledim.
Koşuyorum. Ve atladım. Iskaladın la.
He ya hiç sorma. Görmedin değil mi o kısmı?
Hmm, ucundan tutturdum ben de. Ha, orada kimse yokmuş.
İyi ya, dört eksisine düştüm en azından burada mermimiz falan var biliyor musun?
Geber.
Sen aşağıda adam ya. Yukarıdasın değil mi sen? Orada kalsana be.
Oh. Bomba atıyorlar.
Tamam bir yerlere saklan.
Saklandım. Sıçan faresi gibi.
Güzel geldi. Aslında onu da alabilirdim ya.
Asansör. Hala vuruyor. Tamam. Helikopter. Geldin mi? Tamam. Artık çıkabilirim.
Yeah.
Dur. Girme. Ben de gir şey, şey.
What?
Mermim bitti.
Şey açtı demek ki. A P S açtı demek ki. doksan iki vurmuşum. Yakın mesafeden headshot demek ki bir tanesi.
Ben aldım. Ben yapmadım.
Sorry dedim lan yanlışlıkla. Yeah. Hadi hadi bayrağı alıyoruz hadi gençler. Göremiyor gözlerim hiç kimseyi.
No, el bombası.
Tamam, Delta'yı aldık. Abi adam nasıl aşağı inip beni alıyor ya?
Kaldırıyorum, kaldırıyorum. Hop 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 hop.
Kaldır.
Ne demek?
Ah kedi ah, bu hataları yapmamalısın sen.
Burayı mı savunuyorsun?
Ha. Adam indi lan.
Nerede? Araca mı bir?
Abi kaç kere daha sıkacağım? Bu nasıl bir magnum ya?
Adam hala orada hayatta görünüyor.
Ya böyle bir şey olamaz.
Gel.
Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Ondan sonra niye magnum kullanılmıyor? Ne yapacağım magnum'a? Bekleyip silahın soğumasını mı bekleyeceğim? Araba yok mu araba? Bize araba lazım. Abi nasıl gideceğiz? C'ye gitmemiz lazım. Edirne'ye mi gidelim diyorsun?
Çatıda düşman.
Ee, paraşüt geliyor.
Ve üzerine tank geldi. Ben kaçıyorum. Ben medikim. Hiçbir...
Bakayım bende ne? Bir tane R P G kalmış. Ha, iki tane R P G kalmış. Ha. O tank bir girsin içeriye. O tankın girmesi lazım.
Bırakın gelsin.
Bakayım bir yukarı çıkalım ya. Yukarısı bizim de değil mi?
Ee, bilmiyorum. <gasps> Tank geliyor.
Ha yok, adamlar inmişti ya. Adamlar inmişti.
Lan! Pislik! Saklanıyordum ben. Yapmayın be, ekmek arası oldum.
Tank nerede tank?
Bilmiyorum ben.
Oo.
Arkamı dönmüş kaçıyordu.
Adam havadayken vurdu beni ya.
Üç tane.
O mesafeden helal olsun.
Düşman çapırına bak ya. Adana gidiyor. Adana'dayım ben.
Biz Ceyhan'dayız.
Tamam.
What? Yani ben burada nasıl ölüyorum? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Ben burada nasıl ölüyorum? Fizik, matematik, integral, türev hepsini getir. Hiçbiri açıklayamaz. Çatı dümdüz lan. Nasıl ölüyorum ya? Sarsıntıdan ölür mü insan? Korkudan mı ölüyorum? Hadi Abdu artık öldür şu çocuğu ya.
Mermim bitti.
Yarım saattir seni izliyorum.
Ölmüş.
Adamı öldürmeni bekliyorum.
Ya iki, iki silahın da mermisi bitti.
<laughs> Sen onu öldüremiyorsun. Adam seni öldüremiyor. O neydi öyle ya?
<laughs> Tank gel lan.
Abdü tank geliyor. Abdü tank geliyor, kaç.
Hadi vurdum. Uf.
Hadi biri sıksın şuna. İki tane sıktım. kırk üç canı var. İki harbicilik canı var onun.
Tamam gelsin. Gelsin.
Helal be. Helal be.
Adam atladı la.
Atlamadı ya, geberdi. Sen hangi tanktan bahsediyorsun?
Geberdi mi?
Ben Adana'dayız diye şey dedim.
Aha evet evet. İşte ben onu vurdum zaten geçerken. Hesapladım.
Oo.
Hesapladım. Ma- burada deftere
Burada
Oğlum niye oyun içinden konuşuyorsun?
matematik hesap. Ne?
Yankı yapıyor.
Ha. Ama düşman. Yine düşman.
Ya geliyordun, niye durdun?
Kapılıyor.
Ben Bursa'ya iniyorum artık.
Ben de Bursa'ya gidiyordum zaten, adam öldürdü beni. İkinci kere. Tankıma da o şey yapmıştı. Geldim yanındayım.
Ya, arkadan gelecekler, dikkat et. Rampadan gelebilirler. Sen tamam, iki tarafa da ben bakıyorum.
Rampaya bakıyorum.
Aha.
Geldiler. Birini aldım. Diğeri beni aldı. İki kişiler.
Ö, gitmiyor mermi. Adamın bir canı kalmış.
Üç kişiler.
Bir. Mer Hayır, ben şeyi anlayamıyorum.
<laughs>
Adama gittiğini görüyorum mermilerin. Hit gelmiyor. İnanılmaz düşüyor konsantrem o anda benim.
Hmm. Tank.
Adam bir canla hayatta kaldı ya. What? Bizim takım salak. Gerçekten salak yani. Yani bize ait olan tankı adama verdiler ya. Başkası bindi diye bıraktım, o da inmiş.
Komutan. Bir rütbe daha atladım.
Adamı kendi mayınıyla öldürdüm lan.
iki yüz iki.
Adamı kendi mayınıyla öldürdüm inanın.
Hadi ya. Ay.
Mayını ateş ettim, adam öldü.
Lan.
Mermi değiştir. Şarjör değiştir. Bu nasıl bir aksiyon?
Oha.
Bizim takım efsane iş çıkartıyor şu an ya. Kendimize ait olan tek bayrağı çok muhteşem ötesi savunuyoruz ya. Helal olsun lan bize.
Kaç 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 kaç.
Adam var solda. Adamı görmeden gidiyorsun. Of. Of.
Ne demek adamı vurmadan gidiyorsun? Herkesi temizliyorum işte.
Of. Abi adam yetmiş beş metre uçtu havaya ya.
<laughs>
Ama hala vücudu tek parça. Şu Garfield'ın yanında başlayamıyor muyum?
Ha, Adana gene gidiyor lan.
Hadi şu tanka bir kişi daha ateş etse bitti o tank. Kill assist aldım. Helikopter bizim kafamıza inmiş ya.
Lan yok artık. Cidden yok artık.
Şu an yaşadığım olay efsane ya.
Camdan geçmiyor kurşunlar. Camlar parçalanıyor ama hala adamlar vurmuyor. Demirlere çarpıyor herhalde kurşunlar. Hı, sonunda başlayabildim.
Şu an benim internet mi gitti? Ad- adamlara hit gitmedi ya.
Bende de bir şeylik var. İleri geri yapıyor.
Sağda adam vardı. Ne oluyor lan? Server gidiyor sanırım.
Aynen adamlar geri, ileri geri yapıyorlar.
Amen o. Amen o.
<laughs>
Bir dakika lan, ses doğru değil mi? R tamam. Ha, o neydi lan? Ah. Birini işaretli değilim. Kimi işaretledim? Yeee, adam öldürdüm.
Alfayı mı kaybettin? Ne yaptın sen?
Bir adam, adam vurdum. Adam vurdum ama adam vurduk. Dur.
Geber! Namussuz!
Va, bir dakika bakayım yazdığım şey kaç saniye sonra gelecek.
<laughs>
Nasıl zıplattın beni ya? <laughs>
Zaten ben seni gördüm orada yattığını, direkt dibine girdim. Şey yapmak için.
Ne oluyor lan? Adamın sıfır canı var.
Adamı vurdum ya. Vurdum galiba.
<laughs> Bir şeyler oluyor ama neler oluyor anlamıyorum.
Orada biri beni vuruyor ama göremiyorum.
kırk üç on.
Aa! Aha gitti.
Aha. G G. <laughs>